Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Rus pazarındayız. Bizim Samsun'da da bir Rus pazarı var. İçinde iki üç tane Gürcü mevcut ama Rus pazarı olarak adı kalmış. Size gerçek Rus pazarını <laughs> göstereceğim. Şu şekilde biraz sonra aşağı inip detaylı görüntü vereceğim. Evet, gezimize şekerleme ürünlerinden başlıyoruz. Burada çayın yanında bu şekilde şekerleme ikram ediyorlar. Arka tarafta da çaylar mevcut.
А я той стороной не бегаю.
Karşıda bir balık tezgahı mevcut. Kurutulmuş balıklar sanırım. Bunlar da balıkla yapılmış çeşitli mezeler. Hiç benim ağzımın tadına göre değil ama damak tadıma göre değil. Bunlar un sanırım, makarna. Evet, makarna fiyatları ne kadar? Ee, ince makarna yirmi T L. yirmi yirmi iki T L civarında. Türkiye ile aynı sanırım. Hatta Türkiye daha ucuz olabilir. Şöyle yumurtalar var. otuzlusu otuzlusu otuz T L civarında. Burada sadece alkol satan bir dükkan var. Burası da çay malzemeleri satıyor. Böyle rengarenk bir tezgah daha mevcut.
Скажет, я передам, скажет.
Sebze tezgahı, kabaklar. Burada sebze meyve pahalı biraz çünkü ithal ediliyor. Elma kırk beş lira. Domates elli beş altmış lira civarında. Здравствуйте.
Снимали, по-моему, да,
Kuru yemiş tezgahı. Здравствуйте. Unlu mamuller. Çeşitli bisküvi, tatlı. İnsanları göstermek istemiyorum. Genellikle rahatsız oluyorlar. Burası tavuk tezgahı. Biraz
Ты можешь прочитать?
Evet, bizdeki kaşar peyniri e, kilosu beş yüz T L. Yufka on T L, on iki T L.
Bu pazarda her milletten insan mevcut. Özbek, Tatar, Tacik, Rus. Burası da et reyonu. Şu şekilde herkes rekabet içinde. Здравствуйте. Я смотрю. Я смотрю, спасибо. Здравствуйте. Ты Özbek. Ha. Hanımefendi Özbek, Türkçe de biliyor. Geçen de ürün almıştım, et almıştım. Biraz konuşmuştuk. E, diva. Hı hı.
Bir ming sekiz yüz yigirma. Bir ming sekiz yüz.
Hı. Evet, iki kilo et aldık arkadaşlar. Altı katına. Yaklaşık e, iki yüz yirmi iki yüz otuz T L. iki kilo ete dört yüz altmış T L ödedim. Kemiksiz bu arada. Helal kesim. Ee, burada çoğu ürün helal kesim değil. Bu tür Özbekler, Azeriler, e, Müslüman kesim helal etti. O yüzden bunu bilerek bildiğimiz yerden alışveriş yapıyoruz. Gezintimize devam ediyoruz. Tavuk ne kadar? Tavuk yüz T L. Şu nedir bilmiyorum. iki yüz T L. Şu da yetmiş T L. Cahillik işte. otuz yumurta otuz T L.
Evet, bugünkü pazar gezimizi tamamlamış bulunuyoruz. Herkese sevgiler, selamlar.